Oduncuyum kardeşim.
Nerede? Ankara mı?
Yaklaştım. sıfır dokuz.
Oo. Hayvan mı? Nereye?
<laughs> Aydın.
Oo. İyiymiş.
Evet.
Yakınmış.
Sesini güzel inceltmişsin.
Aynen, sesini değiştirmiş.
Nasıl? Anlamadım. Kim ya? Sen sesini değiştirmedin ki.
Evet.
İkinci kata mı?
Değiştirmedim.
İkinci kat, ikinci kat.
Yok en az. Abi geldiler. Geldi geldi geldi.
Abi geldiler abi.
Kim geldi kim?
Adam geldi adam.
Adam gelecek reis ya.
Ha nerede?
Vuracak bizi.
Biz de adamız. Biz neyiz? Biz de adamız tabi lan.
Bomba.
Nerede? Ben oduncunun yanına gideceğim
Kit.
O-
ya. Ben oduncuyla geleceğim.
<laughs>
I got supplies.
Geliyorum.
Ozan neredesin Ozan?
Oduncuyu sevdim ben.
İkinci kattayım.
Ozan gel buraya Ozan.
Ha.
Treni çağırmış.
Şimdi on beş kişi var.
Oğlum, kim- Kimse niye girmiyor ya?
Adam karşıda.
Kanka. Oraya bomba atarlar bak. Dikkat edin. Bomba atarlar bak. Kaçın. Geldi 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 kaç. Bomba atacak. Ben buraya bakıyorum.
Ozan.
Altımda adam var. Evet.
Neredesin ya? Ben,
Altında mı?
ben seni niye göremiyorum?
Şurada diğer tarafındayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle abi.
İkinci.
Geldim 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 geldim.
Geri gitti şu an. Yan binanın oralarda büyük ihtimal.
Biri
Şurada ya.
Enemies ahead.
Go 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 go.
önümde.
Help! Watch out!
Oha oha. Burada burada. Oha. Üç kişi buraya pusmuş lan. Şerefsizler ya.
Dışarıda. Lan mermi kalmadı.
Ne mermisi? Vereyim.
Bu, bu M P.
Ha bende yok.
E, trene doğru gidelim madem.
Olur olur.
Dört kişi var bize. Beş kişi var biz hariç.
Bol bol.
Karşı taraf.
Bomba alalım.
Olur gidelim.
Aynen onlar orada zaten.
Ben şu balerini bir açayım da.
Marked a location.
Şunlara dikkat edin ha.
Aynen. O zaman ben şöyle bir hamle yapmayı düşünüyorum.
Ben çatıya çıkıyorum. Son üç.
Çatıya çık. Ben ne yapayım? Ben de treni çağırayım mı?
Karşıya geç karşıya.
İçeride adam vardır ya. Ha, adamı
Watch out!
Şuraya geç şuraya.
gördüm. Kapıda.
Marked a
Tamam abi.
Burada.
location.
Bekle.
Marked a location.
Ha geldi geldi geldi.
Watch out!
Önümde önümde. Gel gel gel.
Buradan göremiyorum ki adamı.
Gidiyor mu geri?
Nerede ben de göremiyorum.
Ben çatıya çık.
Watch out!
Aldım aldım. Aldım
Adam arkadan geldi ya. Arka
Marked a
Abi burada abi.
trende ya.
location.
Aldım.
Arka trende.
Geberdi.
Enemies ahead!
Öldü mü?
Evet.
Öldü mü?
Gel gel. Öldü öldü.
O da
Öldü.
Bittiler. O zaman treni açayım.
Biri uçuyor. Kim uçuyor?
biz biz biz.
Dört numara dört.
Trende adam var.
Evet.
Tamam.
Ha beş oldu. Yardım.
Oraya bir bomba.
Bende yok.
Ya hadi be, atamadık ya.
Yedi yedi.
Deli.
Gitti.
Deli.
Enemies ahead!
Adam burada değil mi ya?
Geliyor.
Abi.
Dedi adam var.
Benim olmalı. Kırıldı var kırıldı kırıldı. Al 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 al.
Bomba attı.
Yamaç demek.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Çatıya çık.
Ula buradaki adam nereye gitti ya?
Aa arkada.
Öldürdük ya onu.
Öldü mü o? Ben iki saattir ona bakıyorum ya ya.
Güzel geldi.
Ses de vermiyor.
Öldü bu oğlum.
Benim tarafımda adam ya.
Sen neredesin? Orada.
Şuradan bir yerden ses geldi ya.
Anladım.
Enemies ahead!
Vereyim mi? Gel.
Aha biri uçuyor. Sizden biri mi?
Ben ben.
Hı?
Burada burada.
Adam gördüm.
Watch out!
Ağacın orada, ağacın orada.
Okey.
Hadi son bir bakak kaçak sonra.
I got supplies.
Abi bir daha oynayalım mı? Bir dahaki. Bir daha girelim mi?
Daha dur, oyun bitmedi. Gireriz tabii ki de. yirmi beş yaşında çocuğum benim.
Tamam. Bu benim abimin hesabı. Benim hesabımla oynuyorum.
I got supplies.
Bunlar...
Bakın.
Tren neredeymiş?
Allah. Tren gitti. Bende dev var, dev dev.
Oo, buraya kimse gelmemiş ya. Niye böyle olmuş?
Bilmem.
I got supplies.
Dev o dev.
Bak. Al. Ben bilmiyorum. Sen al.
M dört bulan oldu mu?
Yok be. Tavuk var, kullanırsam vereyim.
<laughs>
Bende de A U K var.
Yaşlı oldun yaşlı. Amcaya benzedim.
Ya
Gençlik,
Teyze.
işte.
gençlik gidiyor.
Buraya gidelim buraya.
Marked a location.
Gel reis.
I got supplies.
Daha var neyse.
Ya zıplama. Enerji içiyorum. Bu kastı. Aha.
Aha.
Aha bot bot. O benim o benim o benim. Ha bir tane daha var lan.
Nerede?
Kafama rezon düşecek. Beni al. Rezon kafama düşecek.
Bende şey yok. Bitti.
Ha adam burada.
Reis sen sürsene. Düşelim müşelim şimdi.
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Abi yardım, yardım, yardım.
Tamam geldim.
Nerede nerede?
Üstünde.
Üf kastı.
Evet.
Üstünde abi.
Solda adam mı var sana?
Olabilir. Göremedim ama.
İki kişi.
Sol var var. Evde adam var.
Geziniyor.
Neredeler? Info.
Konuşan iki mi bir mi?
Info var mı?
Aa yukarıda.
Birini vurdu.
Koşuyor orada.
Altta altta.
Nerede reis?
İkincisi nerede? Ben değil. Şurada olabilir.
Marked a location.
Şurada.
Burada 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 burada.
Marked a location. Watch out!
Orada mı? Geliyorum. Aldım.
Gidelim mi? Gel.
Okey.
Gidelim.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Siz ikiniz mi geliyorsunuz? Tamam.
Evet.
Karşıda.
Biz buradan geçemeyiz. Zıpla zıpla zıpla.
Oo.
Lan zıplasana.
Trene gidemem adam.
Aha motor var.
Marked a location.
Şuna bak.
Olabilir, güzel kastı. Şurada bir duralım ya. Benim şeyler ee, bayağı bir sıkıntı yaşar.
Lan ne oluyor?
Bunlar bizim çocuklar.
Ne oldu?
Evet sağda.
Aha.
Aha.
Watch out!
Ben gidiyorum. Saldıralım hadi.
Oradaysa
Hadi. Solda da var ya. Ben sola bakıyorum. İki kişi var şurada.
Ben durmam.
Enemies ahead!
Tamam. Birisi de nereye gitti bu?
Aa, market market. Market.
Tamam, tamam, tamam. Tamam abi. Sakin ol.
Evde evde.
Üst katta biri daha var.
Help!
Vur vur.
Ne yapıyor lan deli?
Nerede adam?
Bir kişi daha var.
Bitti.
Aşağıda.
Nerede?
Aşağıda bir kişi daha var.
Aşağıda. Bekle bekle.
Mavide.
Bir saniye.
Tamam sakin ol.
Ben, ben
Watch out!
Bunda mı?
siz tarafında değilim. Ben şu ar- arkaya
Hay hay. Diğer
Watch out!
bakıyorum.
taraf.
Tamam mı? Aha.
Var mı hala adam orada?
Adam kaçtı. Var, bir kişi daha vardı burada.
I got supplies.
Değil mi?
Evet.
Adam kaçıyor.
Watch out!
Nerede?
Watch out!
Ya abi kaçıyor adam ya.
Allah.
Kaldırma gidiyor adama. Adamı kaldırma gidiyor abi.
Aynen aynen. Bin bin bin.
Neyle gitti o kaldırmaya?
Motor. Ha, evin içinde, evin içinde.
Beyler şu arkada adamlar vardı ya. Aha adam indi, adam indi, adam indi.
Atladı. Oo, hepsi atladı buraya.
İki kişi indi.
Help!
Yukarıda bir kişi daha var. Üst kat.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum. Atmıyorum.
Ellerinize sağlık.
Bitti bitti. Hepsini aldım.
Sanki rank maçı.
Eyvallah.
Bir saniye. Geldim hemen.
Aa, adam var lan.
Watch out!
Sık. Sık. Bak bir gidiyorum, sık bak abi. Bak.
Bu ne ya? Herkesten hasar yiyorum.
Oğlum benim baygınım burada. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
<laughs>
O ölür zaten ya. Bot değil miydi o?
Bak bak.
Beyler alan küçüldü ve karşıya verdi.
Beceremiyorum.
Gitmemiz lazım.
Gideriz. Ne oluyor?
Hadi gidelim. Tolga. Ben bu yüzden sonra çıkıyorum, tamam mı?
Ha.
Abi.
Niye?
Yatacağım.
Hı?
Uykum geldi.
Güzel kart.
<clears throat>
Köprü tutuyorum. Tutulur ha.
Kesin, kesinlikle tutulur.
Aynen. Deveyle gidelim mi? Deve deve.
Dev dev. He.
<laughs>
Arabalar var.
Olmaz mı? Daha bir dakikamız var.
Çat çatıda adam var lan galiba. Olabilir ha.
Aynen. Aynen aynen. Gemiyle gidelim. Almışlar lan gemiyi. Şurada gemi var şurada.
Marked a location.
Bak adam var karşıda.
Gidelim.
Enemies ahead!
Araç.
Go go go. Gel.
Yürü yürü. Gel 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 gel.
Al, al onları.
Gel.
Ben gelirim.
Tamam. Alın onları.
Nereden gidiyorum ben?
Reis neredesin? Ben de seninle geliyorum, bekle.
Oğlum sizi vururlar mı? Orada. Oğlum yavaş gidiyor lan.
Gel gel köprüden geçelim gel.
Araba bak bak karşıda araba var bak.
Watch out!
Bagi, bagi var karşıda, bagi.
Kaç kaç kaç.
Kanka ne bak sağlan geliyor. Biz öleceğiz burada. <laughs>
Arabayla gitseydik ya ya.
Vallahi karşıda adam var,
Gel. Aa,
Watch out!
istiyorsan gidelim.
adam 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 adam. Adam adam adam.
Adam vardır diye gittim.
Adam adam adam.
Watch out!
Oğlum karşıya geçtiler mi?
Şurada şurada.
Geçtiler ha.
Evde evde evde. İki kişi.
Help!
Ya vursana! Pompalı var. Pom pompalı var.
Oğlum bıçak atacaksın.
Ay amına koyayım.
Ecel bunlar, ecel ecel ecel. Ha tepe geliyor geliyor geliyor.
Watch out!
Araba geliyor. Araba almış. Bak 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 bak. Taşta bak. Taşta taşta taşta.
Marked a location.
Lan! Adam var lan burada.
Marked an open door.
Oha.
Oğlum bu ne lan? Oha!
Watch out!
Şurada şurada. Orada. Canları bir bir. Aha burada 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 burada.
Watch out!
Defol da gidelim ya.
Ozan dikkat et. Üç kişiler galiba orada.
Şimdi fark ettim, adamlar arkamdaymış.
Bir kişiyi şey yaptım ama.
Burada da var.
Marked a location.
Dev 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 dev.
Bende yok, bende yok, bende yok.
Gel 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 gel.
Adam orada kayada, gördün mü Soner?
Ölme ölme.
Yok, göremedim reis daha.
Burada.
Watch out!
Yaklaşmaya çalışıyorum ya.
Abi sıksanıza. Ne bekliyorsunuz?
Ve şu an açımda değil kimse.
Sıkıyor.
Tepeyi, tepeyi tırmanıyor.
Adamlar full bana bakıyor. Dikkat et Soner.
Üç baygın. Üç baygın var. Başka?
Ben burada tekim ama. Ben burada tekim. Önüm dolu ama.
Ben birini aldım.
Nerede? Aa!
Önüm dolu.
Watch out!
Aldım. Burada burada.
Watch out!
Göremiyorum şu an.
Göstermiyor kendini. Aynen.
Lan lan lan. Arkalayın.
Şurada
Watch
Yanımda adam
şurada.
out!
ya.
Watch out!
Orada da var.
Uçuyor. Arkaya doğru kaçıyor. Evlere iki kişi. Ne oldu?
Kaçtı.
Yanımdakini göremiyorum.
Kaçtı arkaya da benim mouse gitti.
İki numara burada nerede adam?
F on bir yap.
Enemies ahead!
O kaçtı.
Adam uçtu.
Gitti mi?
Uçtu uçtu.
Şurada vardı, şurada şurada.
Watch out!
<clears throat> Uçtu o.
Gitti.
O gitti gitti.
Ya oğlum.
Aşağı doğru.
Gitti mi?
Marked a location. Marked an open door. Watch out!
Göremiyorum. Gördüm gördüm.
Sık.
Diğer nerede?
Help!
Neredesiniz ya?
Yumrukluyor beni, yumrukluyor. Orospu çocuğu beni.
Ya ananı satayım ya.
Ozi gel.
Gelemiyorum.
Direkt gitti lan.
Neden? Adam mı var?
Mouse kontrolüm gitti. Yok, mouse kontrolüm gitti.
<laughs>
Yani ille şeyle mi hareket et? Alan burası yalnız zaten.
Alanmış aynen.
Son iki.
Aha. Aha.
Aha. Adam arkada.
Adamın canı yok ha.
Çıldıracağım ya. Ne alaka mouse kontrolü gidiyor.
Aha. Aha.
Yatmış buraya. Ses vermiyor. Oo, şurada bir şey gördüm ya. O neydi? Ozi orada mısın hala?
Burada kimse yok ya. Ben bulacağım şimdi onları.
Ozi çıkmadın değil mi?
Bekle.
Son bir kişi ya. Düzeldi mi?
İsmail şeye çıksana. Su deposunun üstüne çıksana. <clears throat> Hadi lan.
Sen çıksana oğlum.
Diğer taraftaysa ya. Karşı tarafta galiba.
Yok ya. Alt evde mi? Nerede bu? Arkaya bakıyorum. Aha sağda.
Aha. Alan dışında.
Alan dışında da nerede?
Geliyor.
Alana bu kaldı kendini. Alana saldı.
We are number one.
Nasıl bay?
We are number one.
Reis orada mısın?